Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Fi sebilil ilmi. İlim yolunda. Hazreti Musa bir gün kendi kavmi olan İsrail oğullarına hutbe verirken o esnada Hazreti Musa'ya soruluyor. İnsanların en bilgini kimdir? Hazreti Musa da kendisi Allah'ın peygamberi, Allah'ın elçisi olduğu için diyor ki insanların en bilgini benim. Böyle diyor. Yani ilmi Allah'a bağlamıyor. İlmi Allah'a dayandırmıyor. Her şeyi bilen Allah'tır. Ee, o bize bildirdiği kadar biz biliriz sözü yerine en çok bilen, en iyi bilen benim demesi üzerine Cenab-ı Allah da e, ona vahide bulunuyor. İşte iki denizin birleştiği bir yere git. Orada bir kulum var. O kulum senden daha bilgindir. Bunun üzerine Hazreti Musa e, Yuşa e, bin Nun ile e, onunla beraber yolculuğa çıkıyor. Yanlarında da <clears throat> bir balık, böyle e, kızartılmış bir balık e, bir sepetin içerisine alıyorlar ve birlikte yolculuğa çıkıyorlar. O yolculuk esnasında gidiyorlar bir taşın yanına, orada yorgun düşüyorlar. Orada e, şimdiye kadar hiç yorulmamışlardı. İlk defa orada yorgun düştüler. Orada dinlendiklerinde uyuyakalıyorlar. O esnada o balık, kızartılmış balık bir mucize olaraktan e, sepetten çıkıp e, denizde yolunu e, yol alıyor. Ve o şekilde ilerleyip gözden uzaklaşıyor. Tabi o Yuşa bin Nun bu balığı görüyor. İşte Hazreti Musa sabah uyandığında ona söylerim diyor. Unutuyor tabii ki. Daha sonra sabah e, uyandıklarında e, yol almaya devam ediyorlar. Yuşa bin Nun kendisi bu olayı Hazreti Musa'ya anlatmayı unutuyor. Belli bir noktaya gelince tekrar yoruluyorlar. Hazreti Musa Yuşa bin Nun'a diyor ki e, azığımız ne varsa getir, e, biraz bir şeyler atıştıralım. Bu yorgunluktan dolayı acıktık diyor. O esnada Yuşa bin Nun o balık olayı onun aklına geliyor. Diyor işte pişirdiğimiz o balık e, denizde yol alıp gitti, denizin içinde yüzüp gitti diyor.
İşte Hazreti Musa da diyor ki bizim de aradığımız yer orasıydı. Hadi oraya gidelim. Çünkü Cenab-ı Allah demişti ki o balığın sizden ayrıldığı yerde orada işte e, benim bir kulum var. Onun yanına gidin demişti. Tekrar oraya geri geliyorlar. İzlerini takip ederekten o balığı kaybettikleri ve dinlendikleri o bölgeye geliyorlar. Orada Hazreti Hızır Aleyhisselam'la karşılaşıyorlar. İşte orada neler gerçekleşiyor bir okuyalım, birlikte öğrenelim. Fi sebilil ilmi, ilim yolunda. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz'den rivayet ediliyor. Kale, Peygamberimiz buyurdu ki, Kâme Musa, Hazreti Musa kalktı, ayağa kalktı, hatiben, hutbe vererekten ayağa kalktı. Fi beni İsrail'e, İsrail oğulları arasında ayağa kalktı, onlara bir hutbe verdi. Fesuile, ve soruldu, Hazreti Musa'ya soruldu. Eyyün nâsi e'lemu, en çok bilgi sahibi olan insan hangisidir? Eyyün nâsi, hangi insan e'lemu, daha çok biliyor? Fekale, Hazreti Musa dedi ki, ena e'lemu, en çok bilen benim dedi. Bunun üzerine fe'ataballahu aleyhi, Allahu Teala onu hitap etti, yani onu azarladı. İz, şu sebepten dolayı, iz çünkü lem yeruddel ilme, ilmi dayandırmadı ilallahi Teala. Cenab-ı Allah'a ilmi dayandırmadığı için Cenab-ı Allah onu azarladı ve feevhallahu ileyhi, Allahu Teala vahyetti ileyhi ona. Allah ona vahyetti. Enne abden, bir kul, min ibadi, kullarımdan bir kul, bimecma'il Bahreyn. Bahreyn iki deniz demek. İki denizin mecma' birleştiği yerde kullarımdan bir kul var. Huve, o kulum, e'lemu minke. O senden daha bilgindir. Bunun üzerine Hazreti Musa kale. Hazreti Musa dedi ki, Rabbi, yani ya Rabbi, ey Rabbim, keyfe bihi, ona nasıl ulaşırım? Yani keyfe asilu bihi, ben ona nasıl ulaşırım? Fakile lehu, ona denildi ki, lehu Hazreti Musa denildi ki, ihmil huten fi miktelin. İhmil taşı, huten bir balık, fi miktelin e, yani zembilin, zembil içerisinde, yani böyle büyük bir sepetin içerisinde bir balık taşı. Feizâ fekattehu, feize ne zaman ki fekattehu, o balığı kaybedersen, fehuve o kulum femme, o kul oradadır. Balığı kaybettiğin yerdedir. Bu balığı al yanına, balığı kaybettiğin yerde işte o Allah'ın bahsettiği kul işte oradadır.
Fantalaka yani fezahebe. Hazreti Musa da gitti. Vantalaka bifetahu Yuşa bin Nun. Yuşa bin Nun adlı genç ile birlikte gitti. Ve hamele taşıdılar. Huten bir balık taşıdılar. Fi miktelin zenbil içerisinde bir balık taşıdılar. Hatta ta ki kâne inde sahrati. Ta ki o sahra, büyük taş, el hacerul azim. O büyük taşın yanına gelene kadar o balığı taşıdılar. Zembilin içerisinde o balığı taşıdılar. O taşın yanına geldiklerinde veda'a bıraktılar. Ru'usehuma başlarını bıraktılar. Fename ve yattılar. Uyuyakaldılar. Fensellel hutu minel mikteli. Fenselle gizlice çıktı. El hutu o balık gizlice çıktı. Minel mikteli zenbilden gizlice çıktı, ayrıldı. Fettehaze sebilehu yolunu tuttu. Fil bahri denizde yolunu tuttu. Saraban yani mesleken. Yani o yolu e, izlenen bir yol olaraktan e, yolunu tuttu. E, denizde gitti. Ve kâne li Musa Hazreti Musa ve fetahu ve onun o genç arkadaşı için aceben bu şaşılacak bir durumdu. Yani e, kızartılmış bir balık canlı bir balık gibi denizin içinde yüzüp gidiyor. Fentalaka sonra gittiler her ikisi. Hazreti Musa ve o Yuşa bin Nun adlı genç her ikisi gittiler. Bakiyete leyletihime gecelerinin geri kalan geri kalan gecenin böl- gecenin geri kalan bölümünü yürüdüler. Ve yevmihime ve gündüzün geri kalan bölümünü yürüdüler. Felemma asbaha felemma vaktaki asbaha sabahladıklarında her ikisi kullu vahidi minhuma her biri sabahladıklarında kâle Musa li fetahu Hazreti Musa o genç arkadaşına Yuşa bin Nun'a dedi ki atine bize getir gadaena kahvaltımızı bize getir. Lakad lakina biz karşılaştık min seferine bu yaptığımız yolculuktan hâzâ bu, bu, bu yolculuğumuzdan karşılaştık nasaben yani taaben yorgunluğ yorgunlukla karşılaştık yani yorulduk artık. Yorgun düştük bu e, yolculuğumuzdan dolayı. O yüzden kahvaltımızı getir, bir kahvaltı yapalım. وَلَمْ يَجِدْ مُوسَى مَسًّا مِنَ النَّصَبِ حَتَّى جَاوَزَ الْمَكَانَ الَّذ۪ي اُمِرَ بِهِمْ.
Hazreti Musa Allah'ın kendisine emrettiği o mekanı geçmeyene kadar kendisine bir yorgunluk belirtisi gözükmemişti. Ne zaman ki orayı geçti, işte o zaman yorgun düşmeye başladı. وَلَمْ يَجِدْ bulmadı Musa, Hazreti Musa bulmadı messen, herhangi bir temas, herhangi bir e, dokunma bulmadı minen nasabi, herhangi bir yorgunluk teması e, bulmadı. Hatta ta ki cavezel mekane, o mekanı geçene kadar. Ellezî o mekan ki umira bihi. Ta ki emr olunduğu mekanı geçene kadar herhangi bir yorgunluk hissetmedi Hazreti Musa. Vakta ki o emr olunan mekanı geçti, kendisine bir yorgunluk hissetmeye başladı. Fekale lehu fetahu, o genç arkadaşı Hazreti Musa'ya dedi ki, Eraeyte iz eveyna ile sahrati fe inni nesitul hute. Eraeyte yani sen biliyor musun? Hani iz o, o vakit ki eveyna biz e, konaklamıştık, sığınmıştık ile sahrati, o büyük taşa dayanmıştık. Fe inni işte o gün işte şüphesiz ki ben nesitul hute, o balığı unuttum ben. Yani balık işte o biz uyumuşken işte o esnada balık e, çıkıp gitmişti denizde. Ben sana söyleyecektim, unuttum. Kale Musa, Hazreti Musa dedi ki zalike, işte bu olay, yani bu balığın e, çıkıp gitmesi ma kunna nebghi ma ellezî kunna nebghi, bizim arzuladığımız, peşinde olduğumuz da işte buydu yani, bu olaydı. Balığın zembilden çıkıp gitmesiydi. Biz de bunu bekliyorduk. Fertedde, her ikisi birlikte geri döndüler. Tabi ala âthârihima, izlerini takip ederekten e, kasasan, yani o e, izlerini takip ederekten ve geri döndüler. Felemmen teheya, vaktaki bitirdiler ile sahrati, vardılar ile sahrati, o koca taşa, büyük o kayaya ulaştıklarında İzâ raculun, o esnada baktılar ki bir adam müseccen, örtülmüş, yani mugattan anlamında örtülmüş, bir sevbin, bir elbise örtülmüş bir adam orada. Feselleme Musa, Hazreti Musa selam verdi. Fekâlel Hadiru, Hızır Aleyhisselam dedi ki ve ennâ bi ardike selamu. Yani Hazreti Hızır Aleyhisselam şaşırıyor. Allah Allah diyor. Yani bu bölgelerde selam vermeyi bilen var mı? Selamın ne olduğunu. Ve enna, yani nereden geliyor bu bi ardike selamu? Senin bulunduğun yerde selam ne gezer yani? Selam ne işi var? Sen selamı nereden biliyorsun anlamında. Fekale, Hazreti Musa dedi ki ene Musa, ben Musa'yım.
Fekale Hızır Aleyhisselam dedi ki Musa Beni İsrail, sen İsrail oğullarının Musa'sı mısın? Onların onlara gönderilmiş olan peygamber olan o Musa sen misin? Kale Hazreti Musa dedi ki naam, evet ben o kişiyim. Kale Musa, Hazreti Musa dedi ki hel ettebi'uke, yani mümkün müdür ettebi'uke, sana tabi olmam, sana uymam e, mümkün mü? Yani sana uyabilir miyim? Ala en tuallimeni, bana öğretmen için, bana öğretmen için mimma ullimte rüşde, sana öğretilen o bilgiden hani bana öğretmen için sana uyabilir miyim? Seni takip edebilir miyim? Kale Hazreti Hızır Aleyhisselam dedi ki İnneke len testati'a ma'iyye sabra. Şüphesiz ki sen len testati'a, güç yetiremezsin. Ma'ye, benimle birlikte sabran, sabredemezsin. Sabretmeye güç yetiremezsin. Şüphesiz ki sen benimle sabretmeye güç yetiremezsin. Ya Musa, ey Musa, inni ala ilmin, bende bir ilim var, min ilmillah, Allah'ın bana verdiği bir ilim var. Allemenihi, Allah o ilmi bana öğretmiş. La ta'lemuhu ente, onu sen bilmiyorsun. Ve ente ala ilmin, sen de bir ilim üzerine, üzeresin. Senin de bir ilmin var. Allemekehullah, o ilmi de Allah sana öğretmiş. La a'lemuhu, ve ben de o ilmi bilmiyorum. Yani bende öyle bir ilim var ki onu sen bilmiyorsun. Allah sana da öyle bir ilim vermiş ki onu ben bilmiyorum. <clears throat> Bunun üzerine kale Musa, Hazreti Musa dedi ki seteciduni, sen beni bulacaksın inşallah. Allah'ın dilemesiyle sen beni bulacaksın sabiren, sabreden biri olarak beni bulacaksın. Yani ben sabredeceğim. Ve la a'si leke emra, ve hiçbir şey sana, hiçbir şey konusunda sana isyan etmeyeceğim. La a'si, isyan etmeyeceğim. Leke sana, emra, hiç herhangi bir şeyde sana isyan etmeyeceğim. Fentalaka, bunun üzerine e, Hazreti Hızır Aleyhisselam kabul ediyor onun teklifini ve fentalaka, yani yürümeye başlıyorlar. Fentalaka gittiler. Yani zehebe gittiler. Yemşiyani yürüyorlar ala sahilil bahri, deniz sahilinde e, yürüyorlar. Leyse lehume sefinetun, kendileri için bir den, bir e, gemi yoktur. Kendi gemileri yok. Femarrat bihime sefinetun.
E, onlara bir gemi uğradı. Merret uğradı. Bihima onlara sefinetun bir gemi onlara uğradı. Fekellemuhum onlarla konuştular. En yahmiluhuma kendilerini bil, bindirmeleri için onlarla konuştular. Bizi de gemiye bindirir misiniz diye. Tabi fe'urifel hadiru Hızır Aleyhisselam tanındı. Gemidekiler Hızır Aleyhisselam'ı tanıdılar. Fehameluhuma her ikisini bindirdiler gemiye. Hem de bi gayri nevlin. Yani bi gayri nevlin. Nevl ücret demek. Bi gayri nevlin ücretsiz olarak onları bindirdiler gemiye. Nevl bak ücretin parantezine yazmış ücret. Yani ücret almaksızın her ikisini de gemiye aldılar. Hazreti Musa ve Hazreti Hızır Aleyhisselam her ikisi gemideyken o esnada feca usfurun bir serçe kuşu geldi. Fevaka ala harfi sefineti fevaka kondu ala harfi kenarına sefineti geminin kenarına kondu o, o kuş. Fenakara e, gagaladı nakraten o gaga darbesiyle böyle yani fiskeyle böyle gagaladı. Yani bir bir e, gaga darbesi ev nakrateyn ve de iki gaga darbesi vurdu o minel bahri o denizde. Yani suyu hani aldı almadı gibisinden böyle gagasıyla su aldı yani o e, serçe kuşu. Bunun üzerine fekâlel hadiru Hızır Aleyhisselam dedi ki Ya Musa, ey Musa, ma nakasa ilmi ve ilmuke min ilmillahi illa kenakrati hâzel usfuri fil bahri. Ey Musa, benim ve senin ilmin Allah'ın ilminden ancak şu serçe kuşunun bu denizdeki suyu azalttığı kadar azaltabilir. Yani benim ve senin ilmin hiçtir. Bizim bilgimiz Allah'ın bilgisine nispeten bu koca okyanusta bir damla sudur. Ya Musa, ey Musa, ma nakasa ilmi, benim ilmim azaltmamış ve ilmuke ve senin ilmin de azaltmaz, min ilmillahi, Allah'ın ilminden azaltmaz, illa ancak kenakrati hâzel usfuri fil bahr, bu serçe kuşunun denizdeki bu gagalaması kadardır ilmimiz. Bizim ilmimizin Allah'a Allah'ın ilmine nispeti budur. فَعَمَدَ الْخَضِرُ اِلَى لَوْحٍ مِنْ أَلْوَاحِ السَّفِينَةِ فَنَزَعَهُ. فَعَمَدَ yani فَقَصَدَ. Hızır Aleyhisselam e, kastetti. El-Hadir Hızır Aleyhisselam kastetti ila levhin bir levhayı e, min elvahi sefineti geminin levhalarından, tahtalarından bir tahtayı kastetti. Ona yöneldi. Feneza'hu ve onu yerinden söktü.
Fekale Musa, bunun üzerine Hazreti Musa şöyle dedi. Tabi bunun hikmeti nedir? İleride anlatacağız bunu. Hazreti Hızır Aleyhisselam Hazreti Musa bu bunun e, niye böyle yaptığını anlatacak zaten. Bunun üzerine Hazreti Musa şöyle dedi. Fekale Musa, Hazreti Musa şöyle dedi. Kavmun hamaluna bi gayri nevlin. Amatta ila sefinetihim fekharaktaha litugrika ehleha. Kavmun yani e, hum kavmun. Bunlar bir kavimdir. Bir topluluktur. Öyle bir topluluk ki hamaluna, bizi bindirdiler gemilerine bi gayri nevlin. Ücret almaksızın bizi gemilerine bindirdiler. O amette sen ise kastettin ila sefinetim. Sen ise onların gemisini kastettin. O faharaktaha ve sen o gemiyi deldin. Litugrika ehleha, gemide yaşayanları boğmak için sen onların gemisini deldin. Bunun üzerine kâlel Hadiru, Hızır Aleyhisselam dedi ki elem ekul, ben sana demedim mi? İnneke sen len testati'a ma'iyye sabra, benimle birlikte sabretmeye güç yetiremezsin demedim mi? Kâle Musa, bunun üzerine Hazreti Musa dedi ki la tuâhizni, beni sorumlu tutma bima nesitu, Unut, unutmam sebebiyle beni sorumlu tutma. Ve la turhukni, beni çıkarma min emri usra, yani e, e, bu işimden bana zorluk çıkarma. Yani affet, tekrar yolculuğumuza devam edelim. Fekânetil ula, bu birinci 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 durum min Musa, Hazreti Musa'dan nisyanen, unutarak olmuştum. Hazreti Musa bunu unutarak yaptı. Yani bilerek bu, bu karşı çıkmayı yapmadı. O fentalaka, gittiler. Feiza, evet feiza, tabi karaya inmişler şu an. Karada ilerliyorlar. İlerlerken feiza, o esnada bir gulamin. O bazıları da feiza gulamun. Baktı küçük bir çocuk. Yel'abu, oynuyor. Ma'al gilmani. Diğer küçük çocuklarla birlikte oynuyor. Fe'ahadal hadiru, Hızır Aleyhisselam tuttu. Bir ra'si, o küçük çocuğun başını tuttu. Min a'lahu, üstünden. Faktala'a ra'sehu biyedihi. Onun e, başını elleriyle kopardı. Fekale Musa, Musa Aleyhisselam bunun üzerine dedi ki Akatelte nefsen zekiyeten bi gayri nefsin. Sen e, yani kimseyi öldürmeyen bu kişiyi, bu masum, zeki, yani günahsız olan bu şahsı bu şahsı mı öldürdün? Akatelte, sen öldürdün mü nefsen şahsı ki e, zekiyeten günahsız bu şahsı mı öldürdün? Hem de bir gayri nefsin. O kimseyi öldürme, öldürmediği halde sen bunu e, durduk yere niye öldürdün yani?
Kale, işte Hazreti Musa dedi, elem akulleke, ben sana demedim mi? İnneke sen len tastati'a ma'iye sabra. Benimle birlikte güç, yani sabretme güç yetiremezsin demedim mi? Fentalaka, e, tekrar yürüdüler. Hazreti Musa tekrar pişmanlık duyuyor. Tekrar yürüdüler, yani gittiler. Hatta ta ki ize eteya, geldiler ehle kariyetin, bir köy halkının yanına geldiler. İstat'ama ehleha, o köy halkından yemek talep ettiler. Feebev en yudayyifuhuma. Köy halkı e, kabul etmedi. Onları misafir etmeyi kabul etmedi. Yani onları ağırlamadılar. Tabi bunlar da köyden çıkarken fevecede buldular fiha o köyde cidaren bir duvar buldular. Yuridu o duvar istiyor ki en yankadda yıkılmak istiyor. Tabi burada mecaz olarak duvar yıkılmayı istiyor ifadesi kullanılmış. Yıkılmak üzere olan bir duvar gördüler. Kamel hadiru biyedihi feakamehu. Hızır Aleyhisselam hemen eliyle onu düzeltti. Feakamehu. O da onu böyle, o duvarı doğrulttu. Fekale Musa, bunun üzerine Hazreti Musa dedi ki levşite eğer dileseydin lettehazte aleyhi ecra. Buna karşılık bir ücret alırdın. Fekale Hazreti Musa, Hazreti Hızır Aleyhisselam dedi hâzâ firâku beyni ve beynik. Bu benimle senin ayrılık vaktidir. İşte e, üç sefer oldu. E, her seferinde de yani olayın e, sonucunu beklemedin, sabredemedin. İşte o yüzden benimle senin e, yolculuğumuz burada bitti, sona erdi diyor. Tabi her birinin tevilini anlatacak. Onu merakla bir dahaki dersimde öğreneceğiz. İşte bu olay üzerine kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de o da şöyle buyuruyor. Diyor Yerhamullahu Musa. Allahu Teala Hazreti Musa'ya merhamet etsin. Levedidna arzu ederdik ki lev sabra sabretseydi, yani keşke sabretseydi, hatta yakus yukassa aleyne bize anlatılsaydı min emrihima, onların o olayları bize anlatılsaydı daha neler yaşanacaktı acaba? Biraz daha sabretseydi olay bize de aktarılsaydı. Et-tevilu, bu yaşanan olayların yorumu nasıldır? Hızır Aleyhisselam bu her bir olayı nasıl yorumluyor? Bunu da bir dahaki dersimizde inşallah işleriz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.